Bir zamandayız ki çocukların bile nefsine şu anda sanki bir el müdahale ediyor, değil mi? Bir şeyler yapıyorlar.
Kesinlikle.
Çocuklar babaya baba dememeye başladı. İşte belki saygısız oldu, bilemiyorum.
Kesinlikle.
Çocukların çocuklar nasıl nefislerine sahip çıkacaklar hocam? Nasıl terbiye edecekler?
Bu eğitim çok ufaktan itibaren başlar. Eğitim anne karnında başlar. Bazı çocuk bilimiyle uğraşan kardeşlerimizi ben takip ediyorum. Diyorlar ki iki yaşından itibaren başlar, dört yaşından itibaren başlar. Hayır, İslamiyet'e göre bir çocuğun eğitimi anne karnından itibaren başlar. Hocam anne karnındaki çocuğun iradesi yok ki, biz ne yapabiliriz ona? Anne yediği içtiği bütün gıdaları abdestli bir şekilde yer ve içerse o çocuğun yediği ve içtiği nur olur.
Evet.
O çocuk hayatı içinde doğumundan itibaren o çocuğun yaşam tarzında onun rahatlığını görürsün. Maça, hayat sınavına bir sıfır iki sıfır galip başlar.
Evet.
Bir, babasının getirdiği helal nimetlerle yedi içti. İki, annesi yemesini içmesini sağ eliyle yaptı, sol eliyle yapmadı. Besmele ile yaptı ve abdestli yaptı. Hazırladığı gıdaları da abdestli hazırladı. Kocasına da abdestli yedirdi. Böyle bir evde kocanın öfkelenmesi, şeytana ve nefsine karşı aciz duruma geçmesi mümkün müdür? Ben yirmi iki, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki sene oldu evli olalı. yirmi bir yirmi iki sene içinde hanımıma karşı bir tek küfrüm olmamıştır. Bir tek fiskem olmamıştır. Usta bir tekvandocu olmama rağmen. Bir tekvandocu için ayaklarını kaldırmamak çok zor bir şeydir.
Evet.
Öfkelendiği anda. E, elbette ki hepimizin tartışma olayları olmuştur. Hepimizin öfke halleri olmuştur. Ama ne zaman öfkelensem hemen giderim. Ya evi terk ederim, ya giderim bir abdest alırım, diğer odaya geçerim, uzanırım. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ın tavsiyeleri böyledir.
Eyvallah.
Hanımıma yirmi bir yirmi iki sene fiske vurmamışım. Ben sıradan bir dervişim, bir hocayım. Ben yapabildiysem sen alasını yaparsın. Sufisin, velisin, sen benden alasını yaparsın Müslüman kardeşim. Yeter ki yapmak iste.